Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Hepiniz videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün sizin için ve günlük işlerimizin tamamını çekmeye çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah güzel bir video olur. Dediğim gibi günlük işlerimizin hepsini çekeceğim. Uzun da bir video olur. Başlayalım bir de. Hay, sakin olun. Herkes beraber. Öyle var mı önden kaçıp gitmek? Hay, dediğim gibi geçen gün de bunları bir videoda paylaşmıştım. Bu bizim erkek oğlakları. Bunlar bu sene kurban vaktinde falan satacağız. O zamana kadar iyi olacaklar. Zaten şu anda da iyiler. Hani zayıflanmadılar sonbaharda. Baharda da zaten kısır mal birkaç gün otladı mı hemen kendini topluyor. Yani en fazla 5-6 günde. Ondan sonra da zaten etini almaya başlıyor. Bunlar da böyle 7. ayın başı gibi, yani birinden 10'una kadar falan. Yani en geç 7. ayın 10'u gibi satacağız. Hay! Hay! Hala. Bekleyin lan. Bekleyin lan. Arkadaşlarınız gelsin. Bak kavga etmişler. Kafasını kanatmış. Hay! Şşt! Şşt! Bunlar da böyle balya otu veriyoruz. Şöyle şu yemliklerde de saman var. Bu toklulara toplam, şöyle tokları göstereyim. Her öğün 3 tane balya. Aha, 2 tane de büyük şeyler oluyor ya, büyük torbalar. Yani keşke doldurmadan, şimdi dökmeden önce de gösterseydim. 2 tane de onlardan saman veriyoruz. Dediğim gibi bu öğün başı. Bakın görüyorsunuz zaten hemen şu yeşil otu bırakıyorlar. Samana koşuyorlar. Dediğim gibi bunlara öğünde 3 tane balya, 2 tane de o en büyük torbalardan saman veriyoruz. Şöyle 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 gidelim. Gençler. Nereye, nereye, nereye? İçerisi arkadaşlar mecbur kapıyı kapatıyorum. Biraz karanlık oluyor. Ama iyi görünüyor. Bakın şu birkaç önce videosunu paylaşmıştım. <laughs> İlk doğan oğlak maşallah tam artık büyümüş. Bir tane de şurada var. Tam karanlık gibi görünmüyor da. <laughs> Kapının arkasına gitmiş. Bakın bir tane de şurada. Dediğim gibi kapıyı şöyle açayım. Bir iki dakikalığına. Şöyle görünsünler. Bakın şurada yeni doğmuş. Şunlar da ikiz.
Bakın bakın bakın. <laughs> Kızlar, şu dişi yanıma gelen, şu alaca olan da erkek. Şu kuzu da geçen gün doğmuştu. Erkek bir kuzu. Bir tane daha kuzu var o yukarıda. Size o kuzuyu da göstereyim. O kuzunun biraz da sıkıntıları var. Biraz da sıkıntıları var. Dediğim gibi biraz boynunda bir sıkıntısı var. Biraz boynu yamuk gibi. Yani çok sağlam bir kuzu değil ama maşallah yani sağlam olsaydı. Kapıyı açamıyorum. Kapıyı açsam dışarı çıkacaklar. Onun için de kapıyı açmıyorum. Göstereyim. Az önce bahsettiğim kuzuyu da size biraz detaylı çekeyim. Bakın arkadaşlar, şöyle kapıyı açık bıraktım. İçerisi ışık aldı. Daha iyi görünüyorlar. <laughs> Maşallah. Bunlar hepsi kaçamak arkadaşlar. Normalde daha koyunların doğurmasına 25 gün falan var. Bunlar hepsi bazıları 10 gündür doğmuş, bazıları 20 gündür doğmuş. Bunlar hepsi arada kaçamak olmuşlar. Şu ikisi ikiz. Şu dediğim gibi alaca olan erkek, diğeri de dişi. Hele ikisi biraz çıkmışlar. Şöyle götüreyim içeri. Ben içeri gidince kapıdan çıkmasınlar dışarı. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Koşun içeri, koşun içeri, koşun. Ola hadi oyna. <laughs> Hadi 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 hadi. Lan anneniz işte. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Dediğim gibi ot verdim. Bu öğün ot veriyoruz. Diğer öğün şurada bir ufak yemlikleri var. Zaten 5-6 hayvanlar. Diğer öğünde yem veriyoruz. Yani onlar yem yemezse olmaz. Dediğim gibi bir öğün yem, bir öğün ot veriyoruz. Hatta 3 öğün veriyoruz. Öyle de biraz ot veriyoruz. Şöyle göstereyim. Şunun yavrusu. Sen görüyorsunuz aynı geçenlerde paylaştığım oğlak bu. Bakın artık o da saman yemeye başlamış. Birkaç tane de kuzu var. Hepsini tek tek çekeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi bu yemliği kendimiz yaptık. Şöyle göstereyim. Altına bir yemlik yaptık. Bir de tahtalar yaptık. Bir koyunun başı sığmayacak şekilde. Böyle koyunlar yiyor. Bir tane tek yaptık çünkü koyunların hepsini yapmak biraz masraflı olur. Bir de gerek yok yani şu anlık. Bir tane yaptık, şöyle sürekli içeride duruyor. Böyle hasta olan koyunlar olur, böyle erken doğuran koyunlar olur. Şöyle içeride onlar için yaptık aslında. Şöyle göstereyim genişliğini falan. Yani gerçekten çok işimize yarıyor bu. Dediğim gibi hepsini tamamıyla kendimiz yaptık. Şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar bu kuzuların yeri, bu oğlakların yeri. Bunları ayırıyoruz annelerinden. Yani 7-24 anneleriyle beraber değiller. Mesela şimdi emdiler. Birazdan ayıracağız onları. Buraya alacağız. Ayırmamızın sebebi de arkadaşlar 7-24 anneleriyle kaldılar mı? Yani sürekli emiyorlar. Onun için de annelerini çok zayıflatıyorlar. İşte şöyle şunu göstereyim. Bu da onların yemliği. Küçük bir yemlik yaptık onlar için. Onlar için de biraz ot koydum içine. Şurada biraz da suları var. Şöyle küçük bir yer yaptık onlar için. Bir altına da az önce gübre getirdim. Kuru gübre, yazdan sakladığımız kuru gübre getirdim, altına serptim. Altları kuru olsun diye. Şöyle şunu da göstereyim. Bu da mineral taşları. Bu mineral taşı arkadaşlar kuzu bakımında gerçekten olmazsa olmaz. Hatta şöyle göstereyim size.
Markası da Royal. Şöyle şuraya bir tane balya ipiyle bağladık. Şöyle duruyor içlerinde kendilerine. Gerçi daha bunlar çok alışık değiller ama o büyük olanları bir iki tane var. O keçiyle bir tane büyük oğlakla kuzu var. Onlar artık yemeye başladılar. Ot yemeye başladılar. Onlar için de biraz ot koydum buranın içine. Dediğim gibi bu da mineral taşları. Bu mineral taş arkadaşlar tekrar söylüyorum. Yani kuzu bakımında gerçekten çok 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 önemli bir şey. Neyse arkadaşlar size bizim hani engelli demeyeyim de biraz boynu yamuk aslında. Bu kuzuyu şöyle götüreyim, ışığa size göstereyim. Az önce bahsettiğim kuzu bu. Şöyle ışıkta daha net görünür. Bunun bir sıkıntısı var aslında. Şöyle kapının önünde arkadaşlar şöyle zaten üstten baktığınızda aslında boynu değil de şöyle şu ön ayakları, bu omuz kısmı biraz ileride gibi. Yani kuzuda onun için de biraz, hatta bu yani şu an sağda kalan omuzu biraz ileride. Onun için de boynu biraz yamuk gibi duruyor. Bakın zaten kafasında yamuk tutuyor. Ama yani onun için bir sıkıntı yaratmıyor şu anlık. İnşallah ileride de bir sıkıntı yaratmayacak. Ama çok şey bir kuzu. Böyle doğduğunda da böyle büyüktü. Zaten 4-5 günlük bir kuzu. Doğduğunda da böyle büyüktü. Yani bu sıkıntısı da olmasaydı çok efsane bir kuzu olacaktı zaten. Doğuştan da boynuzlu, bazı kuzular bile doğuştan <laughs> boynuzlu doğuyor. Bakın bir boynuzları zaten belli oluyor. 5-6 günlük bir kuzu boynuzları ne kadar çok. Neyse şunu da götürelim. Bunda annesi kabul etmiyordu. Yani hem bu sıkıntılarla doğdu <laughs> hem de annesi kabul etmiyordu. Allah'tan dün biraz babam birkaç gündür çabalıyordu. <laughs> Dün artık annesi kabul etti onu. Normalde annesiyle bırakıyorduk. Annesi iyi kabul etsin diye. Artık bugün onu da ayırdık. Aslında bu oğlaklar arkadaşlar genelde sıkıntılı oluyorlar böyle erken doğan hayvanlar. Yani bazılarının kuzusu ölüyor, bazılarınınki hasta doğuyor. Sebebi de şu, biz normalde koç katımından mesela önce bir ay önce olur, 20 gün önce olur, zamanı ayarlıyoruz. İşte aşılarını yapıyoruz hayvanın, doğuracak hayvanın, damızlığa bırakacağımız hayvanın aşılarını yapıyoruz. Bunlar da kaçamak olduğu için yani bilmiyorsunuz o zaman koça geldiğini. O da aşısız oluyor. Mesela brüsella olur, çiçek olur. Ondan sonra süt kesen aşıları. Bunlar mesela koç katımından önce yapılması gerekir ki hayvanda bu bağışıklık olsun, yavrusunda da bu bağışıklık olsun. Bunlar da yazın vakitsiz koça geliyor. Bazen görmüyorsunuz. Onun için de aşısız oluyorlar. Bunun için de doğan hayvanlar genelde sağlıklı olmuyor. Belki de bu kuzunun böyle olmasının sebebi budur. Şöyle şuraya arkadaşlar bakın, burada küçük bir dere var.
Biz de burayı bile açıyoruz. Az kalsın düşüyordu. <laughs> Burayı açıyoruz dediğim gibi. Böyle toklu burada saman yerken, ot yerken şöyle şuradan geliyor. Suyunu içiyor. Geri dönüyor yani eve. Gerçi ev de yakın ama kapı zaten hemen şurada. Yani tekrar eve gidip su içip gelmesine gerek yok. Zaten orada da baştakiler gidip su içiyor. Tekrar geri dönüyorlar hemen ot yemek için. Sondakilerle şurada yolda sıkışıyorlar. Boşuna rahat su içemiyorlar. Burası onlar için çok süper olmuş. Hani açıyoruz burayı. Burası biraz kar dolmuştu. Geçen gün açtık tekrar. Böyle burada hayvan geliyor, suyunu içiyor. Tekrar geri samanını yemeye gidiyor. Yani bu yoldan gidip gidip geliyor. Oho. Oho. Maşallah mal. Yol arkadaşlar çamurlu olduğu için şuralar eriyor dediğim gibi, çamur olduğu için koyun böyle birden gelmiyor, yavaş yavaş böyle kendini kuru yerlere tutarak geliyor. Onun için de biraz yavaş geliyor. Zero. Bu da arkadaşlar bizim 2 yaşındaki koçlardan bir tanesi. Ben çok seviyorum. Çok akıllı bir hayvan. Suyu biraz fazla doldurmuştur. <laughs> Hiç içmiyor ya. Şunu iyi bitirdi de biraz su kalacak gibi. Bir daha koyun geliyor. Erriha. Neyse ben artık kapıyı açayım. Yavaş yavaş içeri girsin. Bu arada bu da bizim ev. Şöyle göstereyim. Piş piş. Ha, dur da ekmeğini ye. Bunlar da bizim arkadaşlar ekmeğe alıştırdığımız koyunlar. Ulan durun, bitirdiğimiz galiba ekmeği cebimde. Piş. İnşallah. Bitti bitti daha. Gelin içeri girelim.
Hey. Ekmek için geliyorsunuz yoksa gelmezsiniz ha. Çakallar. Arkadaşlar geldik. İçeride doğuran koyunlarımız vardı sabah. Onların yemini verdik. Hatta sabah ot vermiştik şu yemliğimizde göstermiştim bunu. Şimdi dediğim gibi öyle oldu. Şimdi onlar için yem hazırlayacağız. Ben biraz saman döktüm. Biraz da ıslatmamız lazım samanı. Şimdi samanı ıslatmamızın sebebi saman ıslak olunca hem hayvan daha iyi yiyor hem de kendini kirletmiyor. Kuru olunca biraz döküyor oraya buraya. Bir de şey oluyor. Siz söyleyin, hayvana yapışıyor daha doğrusu. Hayvana yapıştığı için de hayvan kirleniyor. Onun için de ıslatmak önemli ama çok da ıslatırsanız bu sefer yemez. Mesela biraz kuru olmuş. Biraz daha serpeyim üstüne. Ondan sonra da yemini serpeceğim. Sonra koyunlar gelip yesin. Saat 3.30-4 gibi de yavrularını da bırakacağım. Yavruları da yesin. Tamam, şimdi bu burada kalsın. Yemi dökelim. Arkadaşlar bunlar 7 tane bakın. Aynen 7 tane hayvan. Yani bu kova normalde biz sonbaharda ölçüyorduk toklara verirken birkaç tane küçük toklumuz vardı. O zaman ölçüp veriyorduk. Bu ortalama 10 kiloya yakın alıyor. Yani burada şu an hani ne kadar var? Yani 4 kilo falan vardır herhalde. Yani bu 7 hayvana 4 kilo falan yem veriyoruz. Dediğim gibi doğurmuş hayvan, yani yem yemezse bu hayvan için sıkıntı. Da şöyle göstereyim, yani bayağı üstü full yem oldu. Neyse şunu da karıştırayım. Ondan sonra koyunlar gelip yesin. Güzelce yesinler. Bu da bu arada full yeşil saman. Bu doğurmuş koyunlara beyaz saman karıştırıp vermiyoruz. Direkt yeşil saman ve yem. Her sene arpa da getiriyorduk ama bu sene, yani her sene yarı yarı getiriyorduk. Yarı arpa yarı yem. Bu sene full yem getirdik. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Kova bu kenarda kalsın. Torba da orada. Birazdan şu suyu da dolduralım. Arkadaşlar yemeği hazırladım. Malzemeleri de topladım. Biraz şöyle bir avuç alayım. Normalde şu kuzulara sabah Ot veriyorum ama şu gerçi küçükler daha yemiyorlar. Sadece bu oğlak ve bu kuzu yemeye başlamışlar. Onlar için de biraz yem atıyorum oraya. Onlar da kendilerine yesinler. Dediğim gibi saat 4 gibi falan onlara şey yapacağım. Onlara bırakacağım, annelerine emsinler. Şimdi şu koyunları da bırakalım. Şu ipi bir açayım. Oo. Yiyin. <laughs> Da bekleyin, daha vakit kalmış daha. Bu da bunların yeri arkadaşlar. <laughs> Bu suyu kirletmişler. Şimdi onların suyunu da değiştireyim. Buna onların mineral taşı ama hiç yiyorlar mı? Geç biraz yemişler ama az hayvan olduğu için belli olmuyor daha. Bakın oraya yem döktüm, şu oğlak yiyor. Arkadaşlar bugün köpeklerimize et vereceğiz. Şu kova full dolu etti. Şöyle bu ikisi köpeklerin kovası daha doğrusu. Onu bölüştürdüm ikisini eşit eşit. Biraz kaldı kovada. Onu da yarın sabah vereceğim. Bu et arkadaşlar dün amcamların bir tane dişi danasını kesmişlerdi. Oradan kalmıştı. Bu işte akciğeri falan. Yani sakatatları falan. Yani yenilmeyen etleri falan diyelim. Onları getirdik. Sabah biraz verdik köpeklere. Bu da akşam için bölüştürdüm iki kovaya. Birazdan köpeklere vereceğim. Dediğim gibi bu da kaldı. Onu da sabah vereceğim. Yani bugün güzel bir et yiyecekler. Bir de ekstra zaten sabah amcamların bir tane ineği de doğurmuştu. Onun da eteneğini falan vermiştiler. Yani bugün köpekler çok acayip bir et yediler. Birazdan köpekleri içeri koyduğumuz zaman onu da çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar işlerimizi bitirdik. Şu an tavukların samanını bitirmesini bekliyorum. Ondan sonra tavukları içeri koyacağım. Az önce köpeklerin etlerini de bölüştürdüm. Onu da izlediniz. Şimdi arkadaşlar size bugün <laughs> tavuk kümesimizi göstereceğim. Biraz değişik bir tavuk kümesimiz var. Onun için de çekmek istedim. Şöyle göstereyim. Aslında değişik dememin sebebi arkadaşlar kümesimiz iki katlı. Bu bir katı, şu da bir katı zaten görüyorsunuz. Bu onun kapısı. Alt katında kapısı bu. Normalde arkadaşlar iki katlı yapmamıştık. Tek katlı yapmıştık. Yani sadece üst kat vardı. Altı boştu. Altını boş yapmamızın sebebi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu kümesimiz koyun ağılının içinde. Onun içinde şey oluyor yani yer sıkıntısı yapmamak için, koyunların yerini daraltmamak için şöyle havada yaptık. Havada yaptık. Hani altına en azından bir 2-3 koyun daha gidiyordu. Koyunların yeri rahatlıyordu. Sonra bu sene hindi aldık. Hindi alınca yer problemi çıktı. Hindilerle tavukları aynı yere koyamıyoruz. Çünkü hindiler biraz sert davranıyor tavuklara. Onun için biz de hindilere ayrı yer yapmak zorunda kaldık. Şimdi dışarıda yapamadık çünkü hindiler az zaten. Az oldukları için de dışarıda dayanamazlardı. Soğuk çünkü bizim bura. Biz onun için içeride böyle bir yer yaptık. Böyle Bunu da hemen üst kat var zaten dediğim gibi. Hemen altına bir kapı yaptık. Eski kapılardan birini buraya bıraktık. Burayı da bir kapattık. Küçük de bir kapı yaptık. Onlara bir yer yaptık. Aslında göstereceğim şey yani iki katlı olması değil. O da güzel bir özelliği. Bu arada şöyle içini göstereyim. İçeride de böyle şeyler var. Tahtalar var. Tavuklar onların da üstüne çıkıyor. Dediğim gibi aslında göstermemin sebebi şu merdiven sistemi. Tavukların merdiven sistemi. Şöyle bir merdiveni var. Tavuklar buradan içeri giriyor. Şimdi bu merdiven normalde bu şekil bırakırsak koyunlar içeri girdiği zaman özellikle keçiler hemen üstüne çıkar kırar. Biz de bunun için şöyle bir çözüm bulduk. Şöyle şuraya bir ip bağladık. Şöyle ip geliyor. Şöyle göstereyim. Tavanda bir makaraya gidiyor. Makaraya gidiyor. İpin diğer tarafı da burada. Şöyle çekiyoruz. Şöyle uzaklaşayım. Şöyle çekiyoruz. Kapı havaya kalkıyor. Kapı havaya kalkıyor. Hatta şöyle göstereyim. Tam oraya kadar değil. Tam tavana kadar kalkıyor. Bir elimde kamera olduğu için çekemiyorum iyi. Havaya kalkıyor. Sonra bu halka var. Bu merdivenin altında bir tane şey var. Bir tane telden bir yuva yaptık. Bu halkayı oraya takıyoruz. Bu havada kalıyor. Ve böylelikle koyunlar içeri girdiği zaman hiçbir şekilde bu merdivene zarar vermiyor. Bu da kapısı. Kapısı da hemen şöyle. Yani bu kümesin hepsi arkadaşlar elde olan eski püskü tahtalarla, yani hiçbir ekstra malzemeye gerek duymadan, hatta şöyle menteşesini bile ipten yaptık. Şöyle göstereyim. <laughs> Bir tane, 2-3 tane çatı çivisi, bir tane de sağlam şey bu bez iplerden. Yani hemen bir kapı yaparsınız. Bizim horozlar da bir bırakmıyor ki anlatalım. Şöyle kapısında bu da kilidi. Hemen şöyle çekin kilidini, takın. Bitti. Açın. Gidiyor. Dediğim gibi bir elle kamera tutuyorum, bir elle de kapamak zor oluyor ama yine de size şu halka sistemini bir göstereyim. Şöyle makarasını da göstereyim. Çekiyorsunuz, yağ gibi <laughs> dönüyor. Şöyle bu halkasını arkadaşlar dediğim gibi şöyle bir elimle tutacağım. Kusura bakmayın iyi görünmüyor ama dediğim gibi tek elle çekiyorum. Tek elle de yapmak zor oluyor. Şöyle kapıya takıldığı için iyi gitmiyor. Şöyle göstereyim. Aslında iki kişi, yani bir kişi video çekseydi çok güzel olurdu ama kimse yok şu an burada. Şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın halka sistemi, halkayı buraya takıyorsunuz. Ve kapı artık havada. Şöyle uzaktan da göstereyim. Bakın şu şekil. Bu ipi de şöyle topluyoruz. Şu ipi de şöyle topluyoruz. İpi topladık, topladık, topladık. Buraya bıraktık. Ve böylelikle koyunlara da zarar vermiyor ip. Bu arada kapı <laughs> tabii ki kapalı oluyor. Yani ben şu an size göstermek için açık bıraktım ama normalde kapı kapalı. Böyle aslında kümesin havada olmasının bir avantajı da kolay temizleniyor. Yani hemen şöyle şuraya küreği atın, çekin götürün. Dediğim gibi arkadaşlar kümesimizi göstermek istedim. Böyle güzel bir <laughs> mimarisi mi diyeyim, tasarımı mı diyeyim artık. Güzel bir tasarımı var gerçi. İnşallah beğenirsiniz.
Bu arada akşam tavukları içeri koyarken de inşallah vakit bulursam çekeceğim. Göstereceğim size tavukların nasıl içeri gittiğini. Haydi tavuklar içeri gidiyor arkadaşlar. Son bir iki tane kaldı. Bazıları inat ediyor. Şurada içeri girsin. Arkadaşlar son tavuk kaldı. Şu tavuk arkadaşlar 2 gün önce felç geçirdi. Şöyle şuraya geldi. 2 gün önce felç geçirdi. Yani bayağı bildiğiniz hiç ayağa kalkamıyordu. Biz dedik herhalde iyileşmez. Gerçekten internet büyük bir nimet. Hemen internete gittik. Baktık, biraz araştırdık. Yani hastalık dediğimiz gibi ismi tavuk felciymiş. Bir tane Dekort diye bir ilaç var. Normal insan sağlığında kullanılan bir ilaç. Bizim evde yoktu Dekort diye bir ilaç. Sonra biraz araştırdık. Antibiyotik iyi geliyormuş. Bize normal koyunlar için kullandığımız bir tane antibiyotiklerden birini kullandık. Biraz böyle kanatlarının altından vurduk. Yani bir gece evde tuttuk hatta dedik burada tavukların altında falan ölür. Yazıktır, eve getirdik. İlk gün arkadaşlar, daha doğrusu ilk gece aşıyı vurduk. Bir ayağı düzeldi, bir ayağı düzeldi, bir ayağı tamamen düzeldi. Sonra ikinci gün bir daha vurduk aşıyı. Sonra ikinci ayak da düzeldi. Şu an tam düzelmedi. İyi yürüyemiyor ama yani iyi. En azından artık gidip geliyor. Galiba uçamayacak, ben onu kaldırayım. Gel, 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 gel. Arkadaşlar köpekler geldi. Onları şimdi içeri koyayım. Onlara da etlerini vereyim. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Berz, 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 berz. Köpekler arkadaşlar bu bizim çadıra koyuyoruz. Dışarıda bırakmıyoruz. Dışarısı tehlikeli. Onun için de dediğim gibi köpekleri içeri koyuyoruz. İçeride de bağlıyoruz. Çünkü arkadaşlar bunlar ne kadar kardeş de olsa belli olmaz. Kavga falan edebilirler. Onun için birbirlerini <laughs> yaralamamaları için. Onun için biz de bağlıyoruz. Gel gel gel. Biraz gel. Biraz biraz. Bakın etin kokusunu almış. Biraz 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 biraz. Gel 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 gel. Ben gel seni de bir bağlayayım. Burada dur da.
Biraz gel. Biraz sakin. Hadi. Bırakmazsan kapatacağım o videoyu. Şöyle etlerini yiyorlar zaten, birazdan biz de ekleyeceğiz artık. Dediğim gibi içeride bağlıyoruz. Sebebi de sıkıntı yani evden uzak burası. Belli olmaz. Kavga falan ederler. Arkadaşlar ben artık videoyu kapatayım. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.